Biz düştük ama taraftar bana bir kere istifa Emre diye bile bağırmadı yani. Ben Ankaragücü taraftarıyla hiç öyle bir şey yaşamadım. Son maçımızda orada oynadık. Hiçbir şey söylemediler. Çünkü ben orada doğru işler yapmaya çalıştım. Sahanın içine konsantre olarak. Yani benim için çok zor bir süreçti. Ama başkanın hemen bitireyim.
Özür dileyerek. Tabii abi, özür dilerim.
Başkanın yaptığını kabul etmemekle beraber onun cezasını hep beraber Ankaragücü camiasıyla beraber çektik. Yani bunu hakemler bilerek, isteyerek Ankaragücü camiasına kim varsa o an içeride biz yaşattılar.
Ve birkaç hafta öncesinden başladı aslında. Değil mi?
Tabii tabii.
Öyle hatırlıyorum. Buyurun.
Aslında duygu olarak her şeyi yansıtan iki eski oyuncu, iki yeni teknik direktör sizsiniz derken de Emre abinin orada yaptığı, ben de orada başkanımın yanında durdum. %100 kesinlikle. Başka birisi onu yapar mıydı? Onu da düşünmek lazım. Çünkü biz duygularımızla hareket eden insanlarız hocam.
Hayır ama şunu parantez açalım, yanlış anlaşılır, çok keskin olmamak lazım. Hani tamamen başkanın yanında olmak da çok da sağlıklı değil.
Ya sonuçta
Tabii ki, tabii ki.
Yok, başkanın
Ama hocam işte onun
şiddet var işin içinde.
yanında derken yani kulüple
aslında camianın yanında oldu Emre abi.
Devam etme anlamında.
beraber hareket etmek diyelim ona yani.
Evet hocam, onu söylemeye çalıştım.
O hata ayrı
Evet.
Ya
bir konu.
Tabii tabii.
başkanın yapmaması gereken bir şey yapmasına rağmen bizim
Yani.
Evet.
kulübün yanında durmamız gerekiyor
Şimdi
Camia yanlış kullandık hocam, doğru söylüyorsun.
ya inandığım için ben belki.
Affedersin.
Evet.
sıkıntı olmaz.